Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Alanında uzman birçok doktorla birlikte Kuzey Londra'da Lordship Lane'de bulunan Doctors for You kliniği pandemi sürecinde de toplumumuza hizmet vermeye devam ediyor. N H S'te görevli diyetisyen ve beslenme uzmanı Şenay Balta bundan böyle haftanın belli günlerinde Doctors for You kliniğinde çalışmaya başlıyor. Diyetisyen ve beslenme uzmanı ne yapar kendisinden öğreniyoruz.
Alanında uzman birbirinden farklı doktorların görev aldığı Doctors for You kliniğindeyiz. Kuzey Londra Lordship Lane'deyiz efendim. Yanımızda da Doctors for You bünyesinde yeni göreve başlayan diyetisyen ve beslenme uzmanı Şenay Balta var. Kendisi aynı zamanda N H S'te çalışıyor ve hafta sonları burada göreve başladı. Buradan duyurusunu yapalım. Diyetisyen ya da beslenme uzmanına ihtiyacınız varsa kendisine ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgiler alabilirsiniz ama bir kişinin neden diyetisyene ya da beslenme uzmanına ihtiyacı var? Bu soruların cevabını alacağım birazdan sizden ama dilerseniz önce sizi tanıyalım efendim.
Merhaba, ben Şenay Balta. Öncelikle çok teşekkür ederim buraya gelip benimle röportaj yaptığınız için. Ben beslenme ve diyetetik bölümü mezunuyum. Londra'da okudum. Şu anda dediğiniz gibi N H S'te e, diyetisyen olarak çalışmaktayım. Ve Doctors for You bünyesinde diğer e, altıdan fazla dil konuşan e, uzman arkadaşlarımla beraber görev almaya başladım. Diyetisyen kimdir diye sordunuz. Sağlıklı bir e, yaşam tarzı sürmek için ya da sağlıkla ilgili herhangi bir probleminde belirlenmiş bir hedefe ulaşabilmek adına yardım alabileceği insanlar olarak diyetisyenleri söyleyebiliriz insanlara. Hangi e, rahatsızlığı olan hastalar diyetisyene başvuru yapmalı diye soracak olursanız eğer, birçok hastalık diyebilirim ama başlıcaları şu anda bize gelen hastaların arasında diyabet hastaları var, e, yüksek kolesterolü olan hastalar var, çocuk obezitesi hastalarımız var. Ee, yanı sıra böbrek yetmezliği hastası olanlar da sağlıklı yaşamı takip edebilmeleri adına diyetisyenlere başvuru yapıp e, bizlerden e, besin listeleri, örnekleri e, alabilirler. Bizden e, yardım isteyebilirler. Biz de onlar için kişiye özel e, listeler hazırlıyoruz. Bu şekilde yardımcı olabileceğiz e, buradaki hastalarımıza, bize danışanlara.
Aslında beslenme günlük hayatımızda en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi sanırım. Ya var olan hastalıkları öncesinden tetikleyip daha öncesinden çıkmasına sebep olabilir, değil mi? Siz bu noktada az önce bahsetmiş olduğunuz gibi gelen hastalarınıza yardımcı oluyorsunuz. Onların kontrollerini burada yapıyorsunuz sanırım yine, değil mi?
Evet, dediğiniz gibi birçok hastalığın doğru beslenmeyle, sağlıklı beslenmeyle önüne geçilebilir. Biz burada ne yapıyoruz?
Ee, öncelikle gelen hastamla bir ön görüşme yapıyorum. Oturup e, yaşam tarzını, hayat biçimini, önceki beslenme alışkanlıklarını not alıyorum. Eğer yaptırmışsa kan tahlillerine bakıyorum. Sadece amacı kilo vermekse e, gerisinde yatan başka bir rahatsızlık var mı? Bu e, kan tahlilleriyle ortaya çıkabilir. Yoksa da kan tahlili yaptırmadıysa da Sayın Akan hocamıza yönlendirip e, bir kan tahlili aldırıp ve genel bir kontrol yaptırıp ondan sonra e, yolumuza devam etmeyi tercih ediyorum ki en sağlıklı bir şekilde ilerleyebilelim. Ee, dediğim gibi hasta geliyor, bakıyoruz. Günlük yaşantısı ile ilgili, beslenme düzeniyle alakalı detaylarını öğreniyorum. Sonra bir e, yağ ölçme makinemiz var. Profesyonel bir yağ ölçme makinemiz var. Onda vücudundaki yağ oranlarını ölçüyoruz ve ilk etapta ben bir diyet listesi hazırlayıp e, danışanıma veriyorum. E, bir iki hafta sonrasında da tekrardan görüşüyoruz ama bu arada sürekli iletişim halindeyiz. Anlamadıkları, değişme, değiştirebilecekleri yerler var mı diyet listesi üzerinde? Bunları konuşuyoruz, sürekli irtibat halinde oluyoruz. Yani verdiğimiz liste özellikle kişiye özel olmalı diye altını çizmek istiyorum. Çünkü e, sosyal medyada çok kolay, kolay ulaşabileceğimiz listeler var. Bunu herkes biliyor. Ama bu listeler sizin de belirttiğiniz gibi belki çok sonradan ortaya çıkacak ya da hiç çıkmayacak bazı hastalıkları tetiklemeye yol açabilir.
Evet. Onu soracaktım bir de. Mesela diyet yapmak aslında e, aç kalmak, kendini aç bırakmak da diyet yapmaya giriyorum. Yani aslında e, bu şekilde zayıflamaktan bahsettiniz mesela. Aç kalarak zayıflamak, değil mi? E, o da bazı hastalıklara yol açabilir mi?
Aç kalarak zayıflamak tabii ki birçok hastalığı tetikleyebilir. Ee, uzun sürede e, malnütrisyona sebep olur. İngilizcesi de malnutrition. Dolayısıyla evet ilk başta e, aç kalarak zayıflamak istiyorsanız zayıflayabilirsiniz. Ama normal yeme düzeninize geri döndüğünüz zaman verilen kiloların hepsi geriye alınır. Ve verdiğiniz kilolar yağdan değil kaslardan ve su kaybından olur. Dolayısıyla sağlıklı bir kilo verme biçimi olmaz. Yani kalıcı bir kilo verme biçimi olmaz bu. Kalıcı kilo vermek ve yağlarımızdan kilo kaybetmek istiyorsak bir diyetisyen eşliğinde size özel e, diyet programları çizelgesini takip ederek sürekli kontrol altında olarak takip edilmeniz gerekiyor.
Evet. Ne kadar, kaç haftalık peki bu planlamayı yapıyorsunuz genelde?
E, şu anda bir paket programımız var. E, altı seans üzerinden gidiyoruz ama e, yetmezse uzatabiliyoruz. Daha erken sonuç aldığımız hastalarımız da oluyor. altı seansın süresi uzayabiliyor. İlk başlarda ikişer ya da üçer hafta aralıklarla görmeyi tercih ediyorum ki e, yeme alışkanlığımızın değişmesi biraz zaman alabiliyor ve bu değişkenliği yaparken, sağlıklı beslenmeyi hayatımıza adapte ederken e, Hastaları, danışanları motive etmek çok önemli. Yapamıyor olmak, yani listeyi takip edemiyor olmak, fiziksel aktivite yapamıyor olmak, birçok kişiyi listeyi bırakıp eski yeme düzenine geri dönmeye itiyor maalesef. Dolayısıyla sürekli danışanlarla iletişim halinde olmak, onları motive edip sağlıklı yaşam felsefesini onların hayatlarına adapte edebilmek benim için önceliğim şu anda. Onlar da değiştirebildiklerini gördükleri için daha uzun soluklu oluyor ilişkimiz, ilişkimiz.
Kesinlikle katılıyorum size. Tabii ki şimdi Londra'da yaşıyoruz. Ee, bu dönemde belki çok fazla çalışmıyor olabiliriz ama yoğun iş temposunda e, bazen fast food dediğimiz e, hızlı bir tüketime giriyoruz. E, beslenmemizi o şekilde yapıyoruz. Bu da oldukça sağlıksız sanırım.
Kesinlikle, ama şöyle, maalesef günlük yaşantımızın içerisinde hayat tarzlarımızdan dolayı bazen hepimizin başvuru, başvuru yaptığı yiyecekler grubuna giriyor fast foodlar. Bunlarda da neyi tercih ettiğimiz aslında çok önemli. Eğer e, fast food yediyseniz e, günün diğer öğünlerinde daha sağlıklı beslenmeye yönelirseniz en azından dengelemeye çalışmış olursunuz. Şimdi bütün fast foodlarda şunları tercih edelim, bunları etmeyelim'e girersem konu çok fazla uzayacak. E, o yüzden günün diğer öğünlerinde daha dengeli beslenmeye çalışırsak en azından e, sağlıklı beslenmeyi hayatımıza adapte etmemiz yolunda daha da ilerleme kaydederiz diye düşünüyorum. Eğer yapabiliyorsak da e, bir gün öncesinden evde kendi yemeğimizi hazırlayıp fast food'a yönelmemek adına küçük konteynerlara koyup iş yerlerinize götürebilirseniz dışarıdan yemek almanızın önüne de geçmiş olabilirsiniz. Tabii biraz planlamaya bakıyor, biraz e, programlamaya bakıyor. Gidip önceden alışveriş yapıp onları hazırlamanız gerekiyor. Ee, öncelikle bir haftalık program, ne yiyeceğinize dair bir program çıkartırsanız belki çok daha kolay adapte olup onu hayatınıza e, alışkanlık haline yerleştirebilirsiniz.
Evet. Bu da, bununla birlikte efendim bugünlerde herkes evde. Ee, evde kaldıkça tabii hareket de azalıyor. Ee, ne kadar az yesek de doğru düzenli beslensek de hareket de herhalde çok önemli. Biraz önce biraz bahsettiniz ama.
Çok önemli. Dışarı çıkmıyoruz. Birçoğumuz işe gitmiyor. Evde olduğumuz için e, aldığımız enerjiyi yakamıyoruz. Dolayısıyla da yağ olarak vücudumuzda depolanıyor. Kilolarımız artıyor. Pandemi döneminin başından beri hepimizin zannediyorum şikayeti ekstra üzerimize aldığımız kilolar. Ee, bunun için yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi, hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın. Evet, hava biraz soğuk olabilir, biraz yağışlı olabilir ama her gün yapılan en az yarım saat ya da kırk beş dakikalık yürüyüşler e, o aldığınız ekstra kalorilerin bir kısmının yakılmasına neden olacaktır. E, yürürken de biraz daha tempolu olursanız, kalp Ritminizi biraz daha hızlandırırsanız e, yağ yakımında biraz daha yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ama en az yarım saat kırk beş dakika ve haftanın her günü yürüyebilirsek çok iyi olur.
Harika efendim, çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ee, biz buradayız. Hafta sonları buradayım. Ee, bekliyorum.
Harika. Evet, e, diyetisyen ve beslenme uzmanı Şenay Balta'yı duydunuz efendim. Doctors for You kliniğine ulaşıp kendisiyle randevu alarak birebir kendinize e, uyarlanan beslenme planıyla hayatınızı daha sağlıklı yaşayabilirsiniz diyelim. Ve önümüzdeki haftalarda yine beslenme üzerine kendisinden farklı bilgiler alacağız deyip teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.